Selam, dostlar. Ben Ramal ve bu kanal size heyecan verici, ilginç ve aynı zamanda dini konular sunacak. Burada hem imanımızı güçlendirecek bilgiler hem de ruhumuzu besleyecek harika videolar bulacaksınız. Sizi büyük bir yolculuk bekliyor. Kanalıma abone olun, beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalımıza abone olun ki güzel videolar geldikte ilk sizin haberiniz olsun, bu size bir emir değildir, sadece ricadır. Gelin birlikte öğrenelim ve büyüyelim. İnşallah, sizlerle güzel bir yol yürüyeceğiz. Peki, siz bu yolculuğa benimle var mısınız? O zaman hadi başlayalım. Burada sizi çok özel içerikler bekliyor. İlk videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Allah'ın izniyle bu kanalda hep birlikte güzel şeyler öğreneceğiz. Hadi bismillah. Yorumlara hangi konular hakkında video çekmemi istediğinizi yazın. Sizin fikirleriniz benim için önemli. Bu arada ses montaj, haydi sağ olun, diğer videoda görüşmek üzere tabii inşallah.